Maç atacağız arkadaşlar. YouTube kanalımı yeni açtım arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda sürekli e-futbol ile ilgili videolar paylaşacağım arkadaşlar. E-futbol oynayacağız arkadaşlar. Şimdi maç ayarlarını diyeceğiz. Kullanıcı kontrolü. Evet, tamam. Bunlar tamam. Şimdi zor maçlar diyeceğiz arkadaşlar. Bir saniye. Hadi bakalım. Başlangıç mı bu? Evet. Tamam. Şimdi maça gidiyoruz bakalım. Manchester United vs Internazionale Milano. Lütfen bana destek olun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Sizlerin camiasıyla birlikte 100 bin abone olmayı planlıyoruz arkadaşlar. 1000 abone olduktan sonra 500 bin 1000 abone olduktan sonra 1500 abone, işte bilmem 2000 abone, 3000 abone diye devam edeceğiz arkadaşlar. Maç başladı. Jose Mario Gimenez. Messi, Lionel Messi. Kaybetti Messi. Moises Caicedo da kaybetti. Milinkovic Savic girdi araya. Virgil van Dijk. Frank Ribery. Phil Foden. Foden pasını verdi. Çıkardı geriye. Messi bıraktı. Ronaldo. Sü Ronaldo. Arnold vuruyor. Kaleci. Müthiş çıkarıyor. Alexander Arnold harika bir vuruş yapıyor. Kaleci Donnarumma müthiş çıkarıyor. Müthiş. Kim bu kurtarışa ne der? Arnold yerden kullandı. Osimhen, Victor Osimhen vuramadı Osimhen. Şimdi Federico Valverde hızlı çıkıyor Inter. Akanji. Akanji vuruyor, dışarıya gidiyor top. Donnarumma. Jimenez kaybetti. Akanji direkten döndü top. Ribery, Lionel Messi. Ribery, Ronaldo, Manuel Akanji. Akanji ve gol! Manuel Akanji. Stoperden geldi attı golünü. Stoperden geldi attı golünü.
18. dakikada gol geliyor. Manuel Akanji. Jimenez. Federico Valverde. Cristiano Ronaldo. Bilal Bayazıt. Kafa pası Akanji'ye. Manuel Akanji. Virgil van Dijk. Milinkovic Savic. Uzak mesafe. Savic vuruyor dışarıya. Yandan dışarıya Milinkovic Savic. Manuel Akanji. Akanji. Rebisen. Top taca gitti. Frank Ribery'den çıktı. Bissen kullandı. Akanji kazanamadı. Rebisen. Phil Foden. Jimenez. Jimenez kaybetti Osimhen. Victor Osimhen gidiyor. Gole gidiyor. Osimhen çevirdi Osimhen. Savic. Milinkovic Savic. Attı golünü Savic. Milinkovic Savic. 2-0 öne geçiyor Manchester United. Bizimkiler kırmızı şeytan, kırmızı. Ronaldo baskısı var. Filip Kostic. Filip Kostic. Filip Kostic. Kostic. Kostic vuruyor, olmuyor. Jimenez. Kostic gol. Filip Kostic. Büyük hata sonucu. Büyük hata sonucu. Golü buluyor kırmızı şeytanlar. Bu arada hangi takımı tuttuğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım. Siz de hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gigi Donnarumma uzun oynadı. Milinkovic Savic indirdi. Cristiano Ronaldo uzun oynadı. Victor Osimhen'e gelmedi o top. Andre Robertson. Federico Valverde. İlk yarı bitti. İlk yarı Manchester United 3, Internazionale Milano 0. Inter'i evinde 3-0 yeniyoruz şu an. Ya da fazla fazla gol gelecek. Değişiklik yapalım. Cristiano Ronaldo'yu çıkartıp Ahmet Kutucu'yu alalım. Alex Oxlade-Chamberlain'i Milinkovic Savic yerine alalım.
Jimenez'i Manuel Akanji yerine alalım. Böyle bu kadar arkadaşlar, yeterli. Bir değişiklik hakkımız kalmıştı. Onu da harcamak istemiyorum. Osimhen uzun oynat. Chamberlain'e çarpan top. <laughs> Jimenez. Chamberlain. Ahmet Kutucu hareketlendi. Ahmet. Ahmet dışarıya, Ahmet Kutucu. Arkadaşlar, bu arada benimle maç atmak isteyen ismini yazsın. İsmini yazsın. Ona istek atarım ve beraber maç atarız arkadaşlar. Benimle maç atmak isteyen yorumlara ismini yazabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar, sizden çok azıcık bir şey istiyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen küçük bir şey isteyeceğim sizden. Like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün en az ya bir ya da iki video atacağım arkadaşlar. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Ben bugün yola çıkıyorum. Yarına kadar video atmayacağım arkadaşlar. Yarın video atarım da artık çünkü bugün yola çıkacağım. Şu an İstanbul'dayım. Ağrı'ya gideceğim. Evet arkadaşlar. Lütfen beni takip edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Derken Ale Oxlade Chamberlain 5. golü atıyor. Bizimkiler böyle oynuyor. Benimle maç atmak isteyen gelip maç atabilir benimle.
Number 35.